üç Eylül Çarşamba. İlçemize yaşanan son gelişmeler. Metin Seçkin Aile Sağlık Merkezi'nin resmi açılışı dört Eylül Perşembe günü saat on birde Kaynarca Sabırlı Sokak'ta yapılacak. Pendikler Derneği T S M Korosu Kemal Külay ile müzikseverlere keyifli anlar yaşatmaya hazırlanıyor. Etkinlik sekiz Eylül Pazar günü saat altı ve sekiz arasında Mehmet Akif Ersoy Sanat Merkezi'nde gerçekleştirilecek. Sokakta Satranç Var etkinliğinin bu yıl altıncısı Bostalı Şehit Çocuklar Parkı'nda gerçekleştirildi. Etkinlikte minik satranç ustaları birincilik için mücadele ederken tüm katılımcılara satranç takımı hediye edildi. Atilla Yelken Nostalji Pop Korosu yeni dönem çalışmalarına başlıyor. Eğlenceli derslerle müzikseverleri buluşturacak koro için kayıtlar devam ediyor. Pendik Belediyesi Engelsiz Atölye artık yeni yerinde hizmet veriyor. Daha önce Pendik Çarşı'da engelli bireylere hizmet veren atölye, şimdi ise Velibaba Mahallesi'nde misafirlerini ağırlıyor. Yasin Gördeli Başkanlığındaki PEKSAT Çocuk Bale Atölyesi altı Eylül Cumartesi günü saat on birde dernek merkezinde gerçekleştirilecek. Abdullah Topal yönetmenliğindeki Pendik Belediyesi Tiyatro Okulu kayıtları ise yarın başlıyor. Haberlerimizin sonuna geldik. Yarın yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.